Amasya Valisi Celil Öz, devlet tarafından yapılan tarıma yönelik teşvik ve yatırımların amacına ulaşıp ulaşmadığını gözlemlemek için üzüm bağlarını ve meyve bahçelerini gezdi. Desteklemelerden faydalanarak kurulan bağ ve bahçeleri inceleyen Vali Öz, üreticilerden de bilgi aldı. Amasya'nın organik tarım yapmaya uygun olduğunu ifade eden Öz, verimli toprak sayesinde elde edilecek ürünlerden bol gelir sağlanabileceğini söyledi. Organik tarım üretiminde ileriki dönemde Amasya'nın kendine önemli bir yer elde edebileceğini kaydeden Öz, çiftçinin doğru üretim konusunda bilinçlendirilmeye ihtiyacı olduğunu, bu konu hakkında kendilerine yardımcı olacak kanaat önderleri aradıklarını anlattı. Gezi sırasında Vali Öz'e eşlik eden Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Cahit Gülbay ise Amasya'nın organik tarıma oldukça elverişli olduğunu yineleyerek 2006 yılından bu yana toplam 1494 çiftçiye eğitim verildiğini dile getirdi. Pazar sorununun çözülmesiyle organik tarıma geçişin hızlanacağını ifade eden Gülbay, bakanlık tarafından organik tarıma yapılan mali desteğin devam edeceğini belirtti.